İki sarılayım dedim, sarıltırtmadın.
Ama göğsüme ay böyle ha böyle.
<laughs> İtiyorsun.
Hayır, buraya koyuyorum, buraya.
Nereye koyuyorsun?
Dizime.
İttin.
İtmedim oğlum. Göğsüme öyle acıyor göğsüm.
Göğsüne babanman. İyi. Yastıklarımı da götürüyorum, alıyorum.
Hangisini?
Bunları.
Şimdi alma da şey.
3 tane. Ha sonra. Tamam.
Sonra
İyi.
Angel yatıyor. Kurban olun verene. O sarılar da güzel aydın nasıl verdi? Yıkamadım onlar.
Ay attım, istemem. Başım biraz şurayı, orayı değil anne, orası değil. Tam bak burası.
He.
Kaşısın, tam bak burası. Ah, bastır. Bastır, bastır. Tırnakla.
Oh. Kestim tırnaklarımı bugün.
Öne doğru.
Başını niye kaşınaydı?
Bit var.
Hayır, şey, ne şampuanı kullanıyorsun? Bioksin kullan, çok iyi.